Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde cemiyetleri göreceğiz. İlk olarak Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler ya da milli varlığa düşman cemiyetleri göreceğiz. Bunu arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kendi vatandaşları kurmuştur. Dolayısıyla bu cemiyetlere baktığımız zaman arkadaşlar ülkenin kurtuluşunu mücadele ederek değil, Osmanlı hükümetinin vereceği kararlar, yani padişahın vermiş olduğu kararlara ve hükümetin kararlarına tabi kalınarak bu şekilde kurtulacağını savunmuşlardır. Bir kısmı arkadaşlar yabancı ve güçlü devletlerin himayesine girmekle kurtuluşun sağlanacağına inanıyorlardı. Özellikle Osmanlı Devleti'ndeki üst düzey bürokratlar da bu cemiyetlerin çoğuna üye olmuştur arkadaşlar. Birincisiyle başlayalım. İngiliz Muhipleri cemiyeti olarak geçiyor. Muhibin kelime anlamı seven demektir arkadaşlar. Ve bu adamlar temel hedefleri Osmanlı Devleti'nin İngiltere'nin mandacılığına, yani koruyuculuğuna girerek bu şekilde arkadaşlar 1919 yılında kurtulacağını düşünerek bu şekilde hareket ediyorlar arkadaşlar. Başta Damat Ferit olmak üzere hükümetin birçok üyesi ve aydınlar da İngilizlerin tarafından desteklenerek bu şekilde Osmanlı Devleti'nin İngilizlerin mandası olmasını istemişlerdir. Yine milli mücadeleyi durdurabilmek için, yıpratmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar arkadaşlar. Bunun dışında İngilizlerin egemenliği altında bulunan, sömürgesi altında bulunan devletlerin, sömürgelerin de giderek güçlendiklerini bu şekilde yalan haberlerle söyleyerek faaliyetlerini hızlandırmışlardır. Tabi arkadaşlar Osmanlı hükümet üyelerinin bu şekilde İngilizlerle ortak hareket etmesi halkı gerçekten yaralamış ve birçok konuda insanlar ne yapmıştır? Yapmış oldukları faaliyetten dolayı bu cemiyeti kınamışlardır arkadaşlar. Bir diğeri İslam Teali Cemiyeti'dir. İstanbul'da bazı müderrislerin İngiliz desteğiyle arkadaşlar İstanbul'da kurulmuş. Bunlar kurtuluşun hilafet ve saltanata bağlı kalmakla olacağını savunmuşlardır. İngilizlerin de desteğini aldılar. Ve Anadolu'da çıkan isyanlarda, özellikle Konya isyanından da önemli ölçüde ne yapmışlardır? Destek aldılar. Kürt Teali Cemiyeti'ne baktığımızda 1919 yılında İstanbul'da kurulduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Wilson ilkelerinden yararlanarak bölgedeki Kürt nüfusun fazla olduğunu savunarak bir devlet kurmaya amaçlamışlardır. Daha önce Ermeni devletinin kurulmasında sınırları çizerken devbes demiştik arkadaşlar. Buraya da devet diyoruz. Yani Kürt devletinin kurulacağı sınırlar Diyarbakır, Elazığ, Erzurum, Van ve Bitlis'in olduğu kısımlardı. Ve bunlar da milli mücadeleye karşı çıkmışlardır arkadaşlar. Bir diğer cemiyet Sulh ve Selamet Osmaniye Fırkası'dır. Yine arkadaşlar aynı İslam Teali'ye yakın bir çizgide gidiyorlar. Bunlar da padişah ve halifenin emirlerine uyarak kurtulmanın mümkün olacağını savunmuşlardır.
Wilsoncular ise arkadaşlar 1918 yılında İstanbul'da kurulmuştur. Dolayısıyla bu cemiyette Amerikan mandasını savunuyorlar. Hatta ilerleyen dönemlerde anlatacağım Sivas Kongresi'nde mandacılığın gündeme gelmesiyle birlikte Sivas Kongresi'nde kesinlikle arkadaşlar ve son kez mandacılık reddedilmiş ve bu şekilde arkadaşlar tam bağımsızlığın önü açılmıştır. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar tasvip etmediğimiz bizim kendi halkımızın kurtuluşun mandacılıkta ya da kendi devletlerini kurmada olduklarını düşündükleri cemiyetleri kurarak zarar vermişlerdir. Milli mücadeleyi durdurmak için ellerinden geleni yaptılar. Bir diğer arkadaşlar Türklerin kurduğu yararlı cemiyetlerdir. Baktığımız zaman bu insanların hepsi vatanseverdir. Özellikle müdafaa hukuk gruplarıyla arkadaşlar halkı örgütleyerek aynı zamanda tam bağımsızlığı savunarak bu şekilde ne yaptıklarını, hareket ettiklerini görüyoruz. Aynı zamanda milli mücadelenin temellerini atmışlardır. Ve temel öncelikleri ulusal bağımsızlıklar arkadaşlar. Zaten bağımsız olmadan egemen olamazsınız ve cemiyetlerin hiçbirinde ulusal egemenlik kavramı, yani rejim değişikliğine yönelik bir ibareden bahsedilmiyor. Bunların temel politikası genellikle bölgesel ve bulundukları bölgeyi düşmana karşı savunma düşüncesidir arkadaşlar. İlk olarak Trakya Paşa ile başlayalım. Edirne'de kurulmuştur arkadaşlar. Trakya'nın Yunanistan'a verilmemesi için elinden geleni yapmışlardır. Ve özellikle burada bulunan Rumların sahte belgeler düzenleyerek Wilson ilkelerini kullanacaklarını bildikleri için bölge halkının göçmemesi için ellerinden geleni yapmışlar ve Trakya'nın Türklere ait olduğunu kanıtlamak amacıyla da yayınlar yaptığını biliyoruz. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti <clears throat> Trabzon'da kurulmuştur. Burada kurulacak olan Rum Pontus Devleti'nin kurulmasına engel olmak amacıyla hareket etmişlerdir. Ve dolayısıyla arkadaşlar Karadeniz'de örgütlenmiş ve aynı zamanda bölgesel olarak toplanıp ulusal karar olan Erzurum Kongresi'nde toplanmasında da önemli faydalarının olduğunu biliyoruz. Kilikyalılar Adanalılar tarafından arkadaşlar kuruluyor. İstanbul'da her ne kadar kurulsa da cemiyetin amacı Çukurova bölgesinin Fransız ve Ermenilere karşı savunulmasıdır. Basın yapıyorlar, yayın yapıyorlar, aynı zamanda halkı örgütlüyorlar bu şekilde. Arkadaşlar ellerinden gelen çabayı sarf ettiklerini Kilikyalıların biliyoruz. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ise arkadaşlar biliyorsunuz doğudaki 6 ilde bir Ermeni devleti kurulacaktı. Devbes dediğimiz yerde. Bunu arkadaşlar özellikle engellemek adına ellerinden geleni yapıyorlar. Merkezleri İstanbul. Dolayısıyla arkadaşlar Erzurum ve Elazığ'da da teşkilatlandıklarını, aynı zamanda Erzurum ve Sivas kongrelerinde de milli mücadelede çok önemli arkadaşlar işlere imza attıklarını da biz biliyoruz.
Yine bir diğer arkadaşlar 14 Mayıs 1919'da kurulan özellikle cemiyetin adı Reddi İlhak'tır. İzmir ve çevresinin Türklere ait olduğunu, dolayısıyla arkadaşlar İzmir'in Yunanlara verilmesini önlemek, kesinlikle Wilson ilkelerinin den yararlanmak isteyen Yunanlıların bölgedeki nüfus olarak Türklerden az olduğunu gösteren arkadaşlar nedir? Bir cemiyet basın ve yayın yolunu kullanmışlardır. Aynı zamanda bölgesel kongreler olan Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin toplanmasında da önemli yararlarının olduğunu görüyoruz. Milli Kongre Cemiyeti'ne baktığımız zaman arkadaşlar yine İstanbul'da kurulmuştur. Bu cemiyeti diğerlerinden ayıran özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar yalnızca basın ve yayın yolunu kullanmasıdır. Dünya kamuoyuna Türklerin durumunu ve misak-ı milli arkadaşlar anlatmış ve aynı zamanda Ermenilerin yapmış oldukları faaliyetleri, Anadolu'da köylere girerek köylülere yapmış oldukları eziyetleri, göçe zorlamaları, katliamlarla alakalı olarak eserler yayınlayarak bu şekilde milli mücadelenin arkasında durmuşlardır. Bir diğer İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. İzmir'de kurulmuştur arkadaşlar. Biliyorsunuz İzmir ve çevresini Paris Barış Konferansı'nda İtalyanlar yerine Yunanlara vermişlerdi. Yunanlar da Wilson ilkelerini kullanarak bölgedeki Rum nüfusunun Türklerden fazla olduğunu iddia ederek İtilaf devletlerinin desteğiyle İzmir'i işgal etmişlerdi. Tabi bu belgelerin yalan olduğunu arkadaşlar dünyaya kanıtlamak adına basın ve yayın yolunu kullanmışlardır. Hatta daha önceden de söyledik, bölgeye gelen arkadaşlar Amiral Bristol'de yapmış olduğu incelemelerde gerçekten Türklerin haklı olduğunu, işgallerin haksız olduğunu, bir an önce Yunanlıların bölgeden çekilerek İzmir'in itilaf devletlerine teslim edilmesi gerektiğini söyleyerek bu belgeyle Türklerin haklılığını dünya kamuoyuna bu şekilde bildirmiştir. Tabi her ne kadar biz arkadaşlar haklı olduğumuzu söylesek de dediğimiz gibi arkadaşlar dünya kamuoyunda bizi çok fazla ciddiye aldıklarını da söyleyemeyiz. Evet, yararlı cemiyetlere baktığımızda arkadaşlar Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti vardır. Bunların da arkadaşlar özellikle 5 Kasım 1919 yılında Sivas'ta kurulduğunu biliyoruz. Milli mücadele döneminde arkadaşlar orduya yardım toplamışlardır. Aynı zamanda işgalleri protesto ettiklerini biliyoruz. Ve itilaf devletlerinin temsilciliklerine telgraflar çekmişler. Ordu için arkadaşlar para ve yardım toplayarak bu şekilde milli mücadelenin temellerini attıklarını biliyoruz. Bir de bunun dışında arkadaşlar azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler vardı. Pontus Rum Cemiyeti, Etnik Eterya, Mavrimira, Alyans İsrailit ve Makabi cemiyetleri. Bunlar da Osmanlı Devleti'nin kendi tebaası olduğu halde Osmanlı Devleti'nden ayrılarak kendi bağımsız devletlerini kurmak için başta İngilizler olmak üzere birçok itilaf devletlerinden destek alarak bu şekilde hareket ettiklerini biliyoruz.
Peki <clears throat> bu duruma baktığımızda arkadaşlar en önemli olay nedir? Padişah ve Osmanlı Devleti'nin duruma bakışıdır. Baktığımız zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde padişahın zaten Mondros'tan belli olan teslimiyetçi tutumunu devam ettirdiğini görüyoruz. İşgaller karşısında hiçbir tepki vermemiştir. Aynı zamanda arkadaşlar bu dönemde 3 önemli hükümet değişikliği olmuştur. Öncelikle arkadaşlar ilk olarak Ahmet İzzet Paşa hükümeti sadrazamlıktan istifa edince yerine Tevfik Paşa hükümeti gelmiş. Ve arkadaşlar bu dönemde Tevfik Paşa hükümeti döneminde Mebusan Meclisi kapatılmıştır. Ve daha fazla dayanamayan arkadaşlar Tevfik Paşa da 1919 yılında 3 Mart'ta sadrazamlığı İngiliz himayesi taraftarı olan Damat Ferit'e bırakmıştır arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal'in tutumuna genel olarak bakacak olursak arkadaşlar, Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Mustafa Kemal Yıldırım Orduları Grup Komutanı olmuştu ve dolayısıyla görev bittiği için arkadaşlar İstanbul'a geri çağrılıyordu. Ve bu sırada Boğaz'da İtilaf Devletleri'nin gemisini görünce arkadaşlar geldikleri gibi giderler diyor yaverine. Ve arkadaşı Rafet Ferit'e ise arkadaşlar hata ettim, İstanbul'a gelmemeliydim. Ne yapıp edip Anadolu'ya dönmenin çaresini bulmalı diyerek bu şekilde milli mücadeleyi başlatacağının ve arkasına Anadolu halkını alacağının sinyallerini burada vermiştir. Tabi arkadaşlar en önemlisi de Mustafa Kemal'in çözüm arayışlarıdır. Etkin bir hükümet kurmalı ve mevcut hükümet bir an önce yok edilmelidir. Çünkü mevcut hükümet yani Damat Ferit hükümeti İngilizlerle birlikte teslimiyetçi bir hareket edip teslimiyetçi bir tutum sergilemekteydi. Ordunun terhis edilmesi ve cephanelerin teslimi Mondros'a göre böyleydi. Bunun engellenmesi lazımdı. Yine sivil ve askeri yöneticiler ve padişahlarla görüşerek işgallerin yapılmaması gerektiğini, direnişin başlaması gerektiğini söyleyince tabi Damat Ferit Paşa hükümeti ve padişah tarafından Mustafa Kemal'e karşı çok sıcak bir yaklaşımın olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar Mustafa Kemal için ortalığı karıştıran bir subay gözüyle bakılmaya başlanmış ve Mustafa Kemal'in bir an önce İstanbul'dan gönderilmesine karar verilmiştir. Anlatacağız. Daha sonra Mustafa Kemal'in Samsun'a gönderilmesine karar verilecekti İngilizlere yardım amacıyla. Bunun dışında arkadaşlar yine baktığımız zaman mücadelenin merkezi olarak Mustafa Kemal bağımsızlık mücadelesinin Anadolu olduğunu görüyordu. Ve Türk halkını arkasına alacaktı. Öncelikle ulusal bağımsızlığı yerine getirecek. Daha sonra da arkadaşlar ulusal egemenlik kavramının ortaya çıkmasına vesile olacaktı. Ülkenin her karış toprağı itilaf devletleri tarafından işgal edilince bu durum Mustafa Kemal'in gerçekten zoruna gitmişti. Ve bu konuda arkadaşlar yapılacak ilk adım tabii ki nedir? Mustafa Kemal'in milli mücadeleyi başlatabilmek için Anadolu'ya çıkma hareketi, yani Samsun'a çıkışıyla arkadaşlar başlar. Şimdi cemiyetlere baktığımız zaman arkadaşlar yararlı cemiyetlere Burası çok önemlidir. Türk halkının Mondros Mütarekesi'ne ilk önemli tepkisidir. Halk tarafından verilmiş cemiyetler. Yani biz Mondros'u kabul etmiyoruz. Biz işgalleri kabul etmiyoruz. Bağımsızlık için kanımızın son damlasına kadar savaşacağız mesajı zaten cemiyetlerle verilmişti. Yine bunun dışında arkadaşlar en önemlisi genellikle merkezin İstanbul'da olmasıdır. Şimdi bu aklınıza şöyle bir soru getirilebilir. Cemiyetler neden İstanbul'da diye. Çünkü arkadaşlar İstanbul Osmanlı'nın başkenti ve tüm gelişmeler buradan takip ediliyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bu yüzden de merkez olarak İstanbul seçilmiştir. Yine milli mücadelenin temelleri arkadaşlar bu cemiyetlerle atılmıştı. Ulusal bilincin oluşmasına zemin hazırladı bu insanlar. Aynı zamanda işgaller ve azınlıkların bölücü faaliyetlerini önlemek için hareket ettiler ama en önemli durum tabii ki bölgeseldi. Bölgesellik iyi bir şey değildi. Çünkü Mustafa Kemal bölgesellikten değil her zaman ulusallıktan bahsediyordu. Bu yüzden tüm yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde arkadaşlar alınan kararla birleştirilmiştir ve daha sonra ismi Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştirilerek milli mücadeleyi tek elden yönetme kararı almıştır. Ve dolayısıyla bütün organlar yerine toplanarak bu şekilde arkadaşlar vücut bulmuş ve milli mücadele içinde ulusallık kavramı ortaya çıkmıştır. Yine bir liderden yoksunluk vardı ve dolayısıyla arkadaşlar Mustafa Kemal'in de liderlik vasfı ortaya çıkınca insanlar ne yaptılar? Mustafa Kemal'i önder olarak kabul ettiler. Bunun dışında arkadaşlar İstanbul hükümetine bağlı olmadıklarını gösterdiler. Ve dolayısıyla Mustafa Kemal'in ilerleyen zamanlarda anlatacağımız bir de sözü var. Ne diyor? İstanbul Anadolu'ya hakim değil tabi olmak zorundadır diyor. Yani milli mücadeleye destek vermesi lazımdır diyor. Yine arkadaşlar <clears throat> milliyetçilik ve vatanseverlik duygularıyla hareket etmişlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar bölgesel olmaları sıkıntıydı. Onlar da daha sonra ne yapıldı? Ulusallaştırıldı. Basın ve yayın yolunu kullandılar arkadaşlar. Özellikle haklı davamızı dünyaya duyurmak amacıyla tabii ki işgaller sırasında silah da kullanılmıştır. Silahlı mücadeleyi başlatmışlardır. Yine bunun dışında arkadaşlar bu şekilde tüm yurdu kapsayan plan ve programları yoktur. Bölgesellerdir. Ve amaçlar dediğimiz gibi yalnızca ve yalnızca nedir? Bulundukları bölgeyi kurtarabilmek amacıyladır. Fakat daha sonra dediğimiz gibi arkadaşlar hem cemiyetler hem Kuvayi Milliye daha sonra düzenli ordunun kurulmasına ve düzenli ordunun kurulmasıyla birlikte aynı zamanda milli mücadelede özellikle arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde düzenli ordunun kurularak düşmana karşı daha sistemli, daha düzenli, daha istikrarlı bir şekilde hareket etmesini sağlayarak milli mücadele döneminde Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük faydalarının olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi cemiyetlerin kurulması Türk halkının işgallere, itilaf devletlerine, Padişaha, hükümete ve dolayısıyla mandacılığı isteyen tüm özellikle bölgelere karşı bir isyanıdır bu Milli Mücadele Hareketi'nde cemiyetler. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nda altyapısını ve zeminini bu cemiyetler oluşturur.